Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Rahman, Rahim, Kerim, Baki olan Allah'ın adıyla. İnşallah bugün yine videomuzu dolduracağız bir soru üzeri. Soru ya da tartışma. Her videomu muhakkak bir sorudan <clears throat> dolayı ya da bir tartışmadan dolayı doldurmuşum. Bugünkü videomda bir kısacası birisi bir hocaya soru soruldu bir taziyede. O sorudan nedeniyle bir konuda bir şey tartışma demeyelim, tartışma diyelim her neyse. O konunun üzerine. Peki o konu nedir? Konu Kur'an'ı ağır ağır mı okuyacağız bir emirdir? Yoksa otomatiğe bağlamış gibi Kur'an'ı okuyacağız. Anlamayarak mı okuyacağız? Yoksa ağır ağır tane tane anlayarak mı okuyacağız? Onun üzerine taziyede birisi konuna hoca arasındaki bir diyalogta, yani kısacası hoca şöyle bir şey söyledi. Benim de dikkatimi çeken bir şey. Dedi ki falan imam, tabii ki eskilerde, yani bu putlaştırdığımız imamlar var ya, belki o imamların hiç bizde haberi olmayan ama biz putlaştırmışız bunları. Dedi ki gecede bilmem yirmi bir kere mi, yirmi ne kadar mı, on kere mi, yirmi mi, kırk mı böyle sıraladı. Kur'an'ı hatim ediyordu, tekrar başa, tekrar başa, tekrar başa vesaire vesaire. Ben de böyle dinliyorum kısacası. Bunun üzerine bir video doldurmayı karar verdim. Rabbimiz Kur'an'ı ağır ağır mı okusun diye söylüyor mu? Yoksa otomatike bir papağan o <clears throat> gibi okumamız mı istiyor? <clears throat> Bunu inşallah ayetlerle cevap vereceğim. Yalnız orada biraz hocayla sohbet ettim bu konuda. Ayetleri örnek gösterdim. Hoca tabii ki bu kulaktan vuruldu. Bu kulaktan çıktı. Bir nasihat olsun. Nasihat ayetimi okuyacağım. Konumuzla ilgili olmayan bir ayet okuyacağım. Hocamız için okuyacağım. İçin derken onların hakkında. Kur'an'ı tanımayan hocalar hakkında bu ayeti okuyacağım. Bakarım ki Hucurat Suresi Kur'an'da kırk dokuzuncu suredir. Ayet dördü okuyacağım. Bakalım Dördüncü ayet bize ne diyor? Hucurat suresi. Hitaben odaların arkasından, odaların arkasından. Ayeti bitirip yine de devam edelim. Ayet, odaların arkasında sana bağıranların çoğu aklı ermeyen kimseler. Neden Allahu Teala hitaben Muhammed Aleyhisselam'ın ve onunla birlikte olan arkadaşların, yani sahabeleri diyoruz ya, çoğul olarak söylüyor bu ayette, hepsi değildir, çoğul olarak. Vallahi bu ayete göre çoğul olarak da hocaların çoğu olan Kur'an'ı akılları ermeyen kişiler. Bu bir gerçek. İsterse kızın, istersen gelin konuşalım Kur'an'la, tartışalım Kur'an'la, ayetleri okuyalım. Hocalarım, hocalarım diyorum, sizin de aynı bu sahabeler gibi, sizin de aynı bu sahabeler gibi çoğunuz da aklını ermeyen kişiler. Tekrar ayeti okuyacağım, ayet okuyacağım. Odaların arkasından sana bağıranların çoğu aklını ermeyen kimseler. Bu ayet Muhammed Aleyhisselam'a iman eden sahabeler için söylüyor. Bizim için de aynı geçerlidir. Diyor ki odaların Hucurat suresi diyor ya, Hucure odaların Muhammed Aleyhisselam'a da aynı bağırmıştır. Bugün hocalarımızın çoğu da Kur'an'la aklını ermeyen hocalar. İstersen kızın, isterse kalbiniz kalsın, isterse ne olursa ama ayet öyle. Evet, hocalarım gerçekten Kur'an'a dönün diyor. Tekrar üçüncü kere oluyor ayeti okuyacağım. Hucurat suresi ayet dört. kırk dokuzuncu surede Hucurat. Odaların arkasında sana bağıranların çoğu çoğu aklı ermeyen kimseler. Vallahi ben bunu görüyorum. Siz Kur'an'ı da aklınız ermemiş hocalarsınız. Çoğul demiyorum, hepsine demiyorum. Ama genel olarak yüzde doksan diyebilirim. Evet. Konumuza geçeceğiz. Konumuz Kur'an'ı ağır ağır okumak mı Allah istiyor? Tane tane okumak mı istiyor? Anlayarak mı okumak mı istiyor? Yoksa bir otomatiğe bağlamak mı istiyor okumasını? Devam edeceğiz. Evet. <clears throat> Müzzemmil suresi okuyacağız Allah'ın izniyle. Müzzemmil suresi konumuz dört, pardon bir, iki, üç, üç ve dördü. Konumuz dördüncü ayetle ilgilidir. Evet. Müzzemmil suresi okuyacağız. yetmiş dördüncü sure, pardon yetmiş üçüncü suredir Müzzemmil suresi. Ayet bir, iki, üçü okuyacağım. Konumuzla ilgili dördüncü ayettir. Evet. Ey örtünüp de bürünen, ey örtünüp de hitap Rabbimiz bunu emrediyor. Ey örtünüp de bürünen, yani bir bir şey kendimizi sarıyoruz ya, yatıyoruz ya. Allah kalk diyor. Ey örtünen ve bürünen, kalk da biraz hariç, kalk da biraz hariç olmak üzere gece yarısının ibadet, geceyi yarısını ibadetle geçir. Yahut da bundan biraz eksit, yani gücüne göre devam. Yahut, yahut, yahut bunu biraz da ekle, biraz da ekle. O gücüne göre anladığım kadarıyla ayette. Konumuz burada. Kur'an'ı, Kur'an'ı ağır, ağır, tane, tane oku. Ağır, ağır, tane, tane oku diye Allah'ın bir emri bizim üzer, insanların üzerinde olan bir emir. Anlayarak, bilerek, ağır ağır, tane tane düşünerek okumamızı istiyor Rabbimiz. Yoksa hocanın dediğin gibi gecede yirmi kere, kırk kere Kur'an'ı hatim etmiş. Nasıl bir algıdır? Ben onu anlamıyorum. Ey hocalar. Geçiyorum bu ayette. Tekrar dördüncü ayeti okuyayım. Yahut da bunu biraz da ekle, Kur'an'ı isim koyarak. Kur'an'ı ağır ağır tane tane oku. Biz de hocanın dediğini yapmayacağız. Biz Allah'ın dediğini yapacağız. Ayeti tane tane okuyacağız. Evet. Geçeceğim yetmiş beşinci suresine. Kıyamet suresi yetmiş beşinci suredir. on altı on dokuza kadar okuyacağım. Bakalım Rabbimiz burada bize ne mesaj veriyor, ne emrediyor. Kıyamet suresi.
on altı. Onun çar çabuk almak için dilini kabart, kabartama, yani dilini hitaben Muhammed Aleyhisselam. Onu yani Kur'an'ı çar çabuk almak için dilini kabartatma. Belki tam telaffuz etmedim cümleyi. Umarım ki anlıyorsunuz. Evet, öbür ayet. Şüphesiz onu, şüphesiz onu yani Kur'an'ı toplaması ve okuması bize aittir. Allah diyor. Devam. O halde biz onu okuduğumuz, Allah diyor, biz onu okuduğumuz zaman onun okunuşuna uy. Onun okunuşuna uy. Devam. Sonra onun açıklaması da bize aittir. Konumuz on altıncı ayet. Konumuz on altıncı ayet. Ben bilerek bunlar, çünkü bu ayetler birbirine bağlıdır. Konumuzla ilgili ayet on altıdır. Evet, devam ediyorum. on altıncı ayet Kıyamet Suresi. Onu çarçabuk almak için dilini kabartatma diyor. Yani Kur'an anlayarak okumamız lazım. Kur'an'ı tane tane okumamız lazım. Kur'an'ı ağır ağır okumamız lazım. Ve onu anlayarak, ezbere papağan gibi değildir Kur'an. Evet, devam ediyor. Öbür süreye geçeceğim. yirminci süreye geçeceğim. yirminci sure Taha suresidir Kur'an'da. yüz on üçüncü ayet, yüz on dördüncü ayeti okuyacağım. Allah bize orada ne mesaj veriyor? Rabbimiz. Taha suresi Kur'an'da yüz on üçüncü sureyi okuyacağım. Şey, estağfurullah, karıştırdım. Taha suresi yirminci suredir. yüz on üçüncü ayet, yüz on dördü okuyacağım Allah'ın izniyle. İşte böylece biz onu Arapça, Allah diyor on üçüncü ayet yüz on üç. İşte böylece biz onu Arapça bir Kur'an, bir Kur'an Olarak indirdik ve Allah'a karşı Allah'a karşı gelmekten sakınanların ya yahut pardon sakınınsınız diye pardon sakınınsınlar diye yahut on, onlara bir uyarı versin diye ondan onda tehditler ve teker teker sıraladık. Teker teker sıraladık. Yani uyarı ağır devam ediyor. Öbür ayeti de okun. <clears throat> Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Sana vahiy edilmesi tamamlamadan tamamlamadan dikkat edin. Konumuz bu cümlede. Tamamlamadan önce Kur'an'ı okumakta acele etme. Vay hocam, vay hocam sen misin bu yirmi kırk kere bir gecede Kur'an'ı bitirip de sonuna kadar getiren hocalar? Allah-u Teala bu ayette ne diyor? Kur'an'ı okumaktan acele etme diyor. Vallahi hocam yan biz size uyacağız ya da Kur'an'a uyacağız. İkisinde birisidir. İkisinde birisi. Üçüncü yol yok. İkisinde birisi. Ya buna ya buna. İkisinde birisi. Ya size uyacağız, sizin söylediklerine ya da Kur'an'ın söylediklerine uyacağız. Tekrar bu ayeti okumak istiyorum. <clears throat> Kur'an'ı okumaktan acele etme. Rabbim ilmimi artırdı. Vallahi arkadaş yine diyorum. Hucurat suresinin dördüncü ayet. Çoğu da aklını ermeyen kimseler. Ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey hocalar, gerçekten siz Kur'an'ı tanımış değilsiniz. Siz neden böyle yapıyorsunuz? Sizin derdiniz ne? Neyse öbür süreye geçeceğim. on yedinci sureyi okuyacağım Allah'ın izniyle. on yedinci sure İsra suresidir. <coughs> İsra suresi. İsra suresi yüz on pardon yüz altıncı ayeti okuyacağım. Bakalım Rabbimiz orada bize ne mesaj veriyor. Rabbimiz orada bize ne mesaj veriyor.
İsra suresi Kur'an'da <clears throat> on yedinci suredir. Ayet yüz altıyı okuyacağım. Biz, Allah diyor, biz Kur'an'ı insanlara dura dura, ey alimler, ey müminler, ey, ey hocalar, ey aklını ermeyen hocalar. Bak hepsine söylemiyor. Ey aklını kullanmayan, ey Kur'an'ı okumayan hocalar. Tekrar ayeti okuyacağım. Biz Kur'an'ı insanlara dura dura okumasını okusun, pardon okuyasınız <clears throat> diye ayet ayet ayrıldık ve onu peyderpey peş peşe indirdik. Yapmayın ey müminler, ey hocalar, ayağınızı elinizi öpüyorum, yapmayın bunu. Lütfen ya Allah rızası için ömrünüzde bir kere Kur'an'ın mealini okuyun. Bir kere. Sizden rica ediyorum, bir kere, bir kere okuyun ya. Devam ediyor. Yine aynı ayeti okuyacağım. İsra suresini. yüz altıncı ayet. Biz, Allah diyor, biz Kur'an'ı insanlara dura dura okuyasın diye ayet ayet ayrıldık ve onu peş peşe peyderpey indirdik. Karar sizin. Biz yan size uyacağız ya da Kur'an'a. İkisinde. Başka şansımız yok. Kur'an. Kur'an, Kur'an. Siz değilsiniz. Kesinlikle siz değilsiniz. Kur'an. Evet. Öbür sureye geçeceğim. Furkan suresine geçeceğim. Furkan suresi Kur'an'da yirmi beşinci suredir. Ayet otuz iki okuyacağım. Ayet otuz iki. Son ayetimizi okuyacağız inşallah. <clears throat> Bu ayeti gerçekten bütün okudum ayetler, yani Kur'an tamamen konumuzla ilgili birkaç tane ayet aldım.
Lütfen, lütfen hocalarım, lütfen, bak lütfen rica ediyorum, yalvarıyorum size. Yapmayın şunu. Ayeti okuyacak. Furkan suresi ayet otuz iki. İnkar edenler, inkar edenler Kur'an ona bir defada toptan indirseydi, yani inkar edenler Kur'an'ı bir defada Muhammed Aleyhisselam'a vahiy olarak indirseydi diye izah ediyorlar, itiraz ediyorlar. Tekrar ayeti baştan alayım. <clears throat> İnkar edenler Kur'an ona bir defa da toptan indirseydi ya dediler. Dediler. Biz, Allah diyor, biz Kur'an'la senin kalbini pekiştirmek için, pekiştirmek için onu böyle, yani kısım kısım böyle ağır ağır yirmi üç senede kısım kısım indirdik. Ve ve diyorum, bak burada devam ediyor ve ey hoca, ey iman edenler, lütfen, lütfen biraz daha ya Kur'an'ı okuyun lütfen. Bak, <clears throat> siz yanlış yoldasınız Kur'an'ın hükmüne göre. Biz size uymayacağız. Biz Kur'an'a uyacağız. Lütfen yapmayın şunu. Bu videoyu sana da göndereceğim hocam. Umarım ki dinleyeceksin bu videoyu. Evet, tekrar ayeti okuyacağım. İnkar edenler, bak dikkat et, inkar edenler Kur'an ona bir defa da toptan indirseydi ya dediler. Biz, Allah diyor, bu cevap, soru cevabı. Biz Kur'an'la senin kalbini pekiştirdik. Pekiştirmek için onu böyle kısım kısım indirdik ve onu ağır ağır okuduk. Lütfen yapmayın şunu. Lütfen Kur'an'ı bu kadar ayak altına almayın. Lütfen hocalar.
Yapmayın şunu lütfen. Lütfen diyorum, yapmayın şunu. Bak Allah sizde, bizde, hepimizde soracak. Biz Kur'an'la hesaba çekiliriz. Ali'nin, Veli'nin yirmi kere, otuz kere Kur'an'ı bir gecede okumuşsa onunla değil. Biz Kur'an'ı nasıl okuyacağız onunla hesaba çekilir. Zuhruf suresi kırk üçüncü kırk dördüncü ayet bunu diyor. Ben demiyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi müminlerin üzerinde olsun inşallah.